Selamlar arkadaşlar. Yeni soru çözüm dersine başlıyoruz. Birinci sorumuz, ilgili literatür etkili bir farklılaştırmanın en az yedi temel ilkesi olduğunu belirtmiştir. Ayrıca bu ilkelerin isteğe bağlı olmadığını, aksine farklılaştırmanın arka planındaki felsefeyi, modeli destekleyen araştırmaları ve farklılaştırmanın gerçek bir sınıfta gerçek öğrencilerle çalışılması için gerekli uygulamaları yansıttığını vurgulamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu ilkelerden değildir? A. Güçlü bir sınıf topluluğu grup üyelerinin her biri için öğrenmeyi destekler. B. Tüm öğrenciler için yüksek öğrenme hedefleri içerir. C. Süreç içerisinde devam eden değerlendirme duyarlı öğretim hakkında bilgi verir. D. Nitelikli öğretim programı her sınıf için aynıdır. E. Esnek sınıf yönetimi bir sınıftaki tüm öğrenciler için farklılaştırma ve etkili öğrenme için gerekli yapı ve açıklık dengesini sağlar. Evet, cevabımız D seçeneği olacak çünkü nitelikli öğretim programı her sınıfa özel olması gerekiyor. Her sınıf için aynı olmamalı. Bu nedenle cevabımız D seçeneği. Programın etkililiği hakkında karar verme süreci olarak adlandırılan program geliştirme sürecinin aşaması aşağıdakilerden hangisidir? A. Programın planlanması. B. Program tasarısının hazırlanması. C. Programın uygulanması. D. Programın değerlendirilmesi. E. Programa süreklilik kazandırılması. Evet, programın değerlendirilmesi programın etkililiği hakkında karar verme süreci olarak adlandırılır. Program geliştirme çalışmalarının sürekliliğinin bir parçasıdır aynı zamanda. Bu nedenle cevabımız programın değerlendirilmesi olacak. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi öğrenme sürecinin belirleyici unsurlarından değildir? A. Çocuklar korku ve baskıyla değil, kendi çabalarıyla daha etkili öğrenirler. B. Öğrenmenin en önemli itici gücü meraktır. Merakın azalması ile birlikte öğrenme çabası da azalır. C. Öğretim, öğrencilerin bireysel öğrenme özellikleri doğrultusunda farklılaştırılmalı ve zenginleştirilmelidir. D. En geniş tabanlı öğrenmeler yaparak ve yaşayarak ulaşılan öğrenmelerdir. E. Öğrenme isteği olmadan da gelişim sağlanabilir. Evet, cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey istek olmadan gerçekleşmez. Yani öğrenme isteği olmadan gelişim sağlamak mümkün değildir. Bu nedenle cevabımız E seçeneği. Dördüncü sorumuz, öğrencinin bir bütün olarak gelişim ve öğrenme süreci ile ürünlerini gösteren, aynı zamanda değerlendirilmesini de sağlayan, sistemli ve amaçlı olarak oluşturulmuş dosyalardan oluşan destekleyici değerlendirme yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Portfolyo. B. Performans değerlendirme. C. Öz değerlendirme. D. Rubrik. E. Kontrol listeleri.
Evet, cevabımız portfolyo olacak arkadaşlar. Portfolyolar ile amaçlanan öğrenciyi çok yönlü olarak ve öğrencinin gelişimini bir süreç olarak izlemek ve değerlendirmektir. Bu nedenle öğrencinin bir bütün olarak gelişim ve öğrenme süreciyle ürünlerini gösteren, aynı zamanda değerlendirilmesini de sağlayan sistemli ve amaçlı olarak oluşturulmuş dosyalardan oluşuyor. Bu nedenle cevabımız portfolyo. Beşinci sorumuz, sınıf rehberlik programında akademik, kariyer ve sosyal duygusal olmak üzere üç gelişim alanı tanımlanmış ve her bir gelişim alanının amaçları, yeterlilikleri ve kazanımları belirlenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi sınıf rehberlik programının sosyal duygusal gelişim alanı amaçları ile ilgilidir? A. Akademik gelişimleri ve başarıları için gereken bilgi, beceri ve tutumu kazanmaları, onları eğitsel başarıya götüren strateji, yöntem ve teknikleri edinmeleri amaçlamak. B. Öğrenim gördükleri okula ve okulun çevresine uyum sağlamalarına, eğitsel amaçları çerçevesinde okul ve okulun çevresindeki imkanlardan yararlanmalarına katkı sağlayacak bilgi, beceri ve tutumu edinmelerini amaçlamak. C. Kişisel güvenliğini sağlamaları ve yaşam becerileri geliştirmeleri amaçlamak. D. Eğitsel süreçleri kariyer amaçları ile ilişkilendirerek kariyer hazırlığı yapmalarını amaçlamak. E. Kariyer kararı vererek kariyer planını uygulamaya koymalarını amaçlamak. Evet, cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Kişisel güvenliğini sağlamaları ve yaşam becerileri geliştirmeleri sosyal duygusal gelişim alanı amaçlarını kapsıyor. Bu nedenle cevabımız C seçeneği. Altıncı sorumuz. Genel eğitim okulları bünyesinde özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin toplu bir şekilde eğitim alması için açılan ayrı bir sınıftır. Yukarıda sözü edilen özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin devam edebilecekleri eğitim ortamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Yatılı özel eğitim okul ve kurumları. B. Özel eğitim sınıfı. C. Gündüzlü özel eğitim okul ve kurumları. D. Yarı zamanlı kaynaştırma bütünleştirme. E. Tam zamanlı kaynaştırma bütünleştirme. Evet, cevabımız özel eğitim sınıfı olacak. Çünkü genel eğitim ok- genel eğitim okulları bünyesinde özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin toplu bir şekilde eğitim alması için ayrı bir şekilde açılan sınıflardır özel eğitim sınıfları. Özel eğitim sınıfları özel eğitim okullarının açılmasının maliyetli olması, öğrencileri yaşadığı çevreden uzaklaştırmama ve öğrenciye kısmi de olsa normal gelişim gösteren akranlarıyla bir arada olması için imkan sağlama bakımından tercih edilmektedir. Kaliteli kapsayıcı eğitim uygulamalarının gerçekleştirilmesi için sistem düzeyinde desteklerin altyapısının oluşturulması gerekir. Okullarda çalışan profesyonellerin mesleki gelişimi, organizasyon yapıları ve kapsayıcı eğitimi destekleyen veri sistemleri ile işbirliğini kapsamaktadır. Yukarıda sözü edilen kapsayıcı eğitim bileşeni aşağıdakilerden hangisidir?
A. Destek, B. Katılım, C. Erişim, D. Teşvik, E. Sunum. Kapsayıcı eğitimin bileşenlerinden destek, kaliteli kapsayıcı eğitim uygulamalarının gerçekleştirilmesi için sistem düzeyinde desteklerin altyapısının oluşturulmasına yöneliktir. Bu bağlamda okullarda çalışan profesyonellerin mesleki gelişimi, organizasyon yapıları ve kapsayıcı eğitimi destekleyen veri sistemleri ile işbirliğini kapsamaktadır. Bu nedenle cevabımız destek olacak. Dokuzuncu sorumuz. Genel olarak değerlendirildiğinde öğrenimi çeşitlendirme, motivasyon, kültür, mültecilik ve iletişim sosyal uyum başlıklarının eğitim ortamlarında dikkate alınması kapsayıcı eğitimde önem arz etmektedir. Buna göre sözlü ve sözsüz iletişim becerileri kapsayıcı eğitimdeki bilgi, beceri, tutum ve değerlerden hangisine aittir? A. Öğrenimi çeşitlendirme, B. Motivasyon, C. Kültür, D. Mültecilik, E. İletişim, sosyal uyum. Evet, cevabımız iletişim, sosyal uyum olacak. İletişim, sosyal uyum başlığında aile katılımını sağlama, aileler arası iletişimi pekiştirme, kültürel ipuçları hakkında farkındalık, sözlü ve sözsüz iletişim becerileri gibi değerleri ele alabiliriz. Bu nedenle cevabımız iletişim, sosyal uyum. Arkadaşlar, soru çözümlerimiz burada bitti. Bir sonraki video eğitim dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.